Öncelikli olarak yasal uyarıyı yapmak istiyorum. Burada yer alan bilgiler ve yorumlar yatırım tavsiyesi amacıyla yapılmamaktadır. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar tamamen kişisel görüşlerime dayanmakta olup herhangi bir yatırım aracının alım satım önerisi ya da getiri vaadi olarak yorumlanmamalıdır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan bu içerik genel anlamda bilgi vermeyi amaçlamaktadır. Bu yayında yer alan çeşitli bilgi ve görüşlere dayanarak yapılacak ileriye dönük yatırımlar ve ticari işlemlerin sonuçlarından ya da ortaya çıkabilecek zararlardan tarafım sorumlu tutulamaz. Yayınlarım tamamen bilgi amaçlıdır ve asla yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmemelidir.
Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Gün içi S and P yorumu yapmamıştık. Gün boyu vadeliler işlem gördü ve şimdi de S and P'de işlemler devam ediyor. En son S and P analizi yaptığımızda şu kısımdaydı ve üç binin üstüne attığını görmüştük. Dün şunu ifade etmiştik. üç binin üzerinde kalıcı olması durumunda long senaryoları, pozitif senaryolar devam eder. Ama üç binin altına bir sarkma olduğunda ve o sarkma kalıcı olduğunda, sert bir iniş olduğunda bunu onuncu hafta olması hasebiyle bir zayıflık sinyali olarak düşüneceğimi ve daha önceden buraya ilave ettiğim mavi oku kaldırmadan o mavi ok yönünde bir hareketin oluşabileceğini aktarmıştım. Biz analiz yaptıktan sonra bakalım neler oldu tüm gece ve gün boyu. Önce bir sert satış gelmiş gece üç binin altına sarkmış. Tabii ki hatırlarsanız şuraların artık direnç olmaktan çıkıp destek olduğunu aktarmıştık. İlk destek üç bin. Ondan sonraki destek de iki dokuz yüz altmış, iki dokuz yüz elli seviyesi. Daha aşağıda kuvvetli destek ise iki dokuz yüz seviyesi diye belirtmiştik. üç binin altına sert bir saatlikte satış olsa da gün boyu özellikle bizim piyasamızın açık olduğu saatlerde arkadaşlar, bunu ben daha önceki S and P videolarımda aktarmıştım hatırlarsanız. Aramıza yeni kalan, katılanlar bilmeyebilir. Bizim piyasamızı güçlü, yüksek açmak isterseler S and P'deki hareketle beraber, bakın aynı saate denk geldi. O saatle beraber hareketin devamı ve dolayısıyla bizde de daha güçlü bir duruş ve bizdeki hareketlerin daha onlar açısından kazançlı olmasını sağlamış oldular. Bu anlamda gün boyu yüksek seyreden bir S and P grafiğiyle karşılaştık. Direnç noktası, bakın bir direnç attım. Önce bir analiz yapalım. Yani söylediğimizin bakın gün boyu dediğim gibi sabah açılışla beraber gelen tepki, sabah özellikle tepkiyle açıldı ve gün boyu da yukarıda kaldı. Son iki saatte ise çok sert bir satışla S and P'nin bakın şuradaki yapısına yöneldiğini ve iki dokuz yüz yetmişten güç bularak devam ettiğini gördük. Ama üç binin üstünde kalıcılık olup olmayacağı daha net değil. O yüzden bir zayıflık sinyalini şu an için görüyorum. Bu mavi oku kaldırmadım o sebeple. Eğer ki zayıflık sinyali dediğim gibi kalmaz, şuralarda güçlü hareketler devam ederse bu okun hiçbir anlamı kalmayacak o durumda. Şimdi dün ifade ettiğim bir nokta vardı. Şu kısım fake mi değil mi diye. üç binin üstünde kalamazsa zaten fake olmuş olacak. Bakın o nereye denk geliyor o hareket. Dünkü videoda bahsetmiştim. Normal bu şuradaki tepe hareketinin olduğu kısım burası. Tam o tepe hareketinin olduğu kısımdan döndü. üç bin kırk. Tam üç bin kırktan oraya denk geldi o trend çizgisi. üç bin kırktan döndü. Haftalıkta da bakın haftalığı aldığımda neyle karşılaşacağız? Haftalıkta şu çizginin mayınlı bölge olduğunu aktarmıştım. Oranın üstünde şu an için kalamadı. Orası üç bin yirmi beş, üç bin otuz, üç bin kırka denk geliyor. Çok güçlü dirençler esasında. üç bin yüz hedefi olsa da temelde bakın şuradan giden üç bin yüz hedefi olsa da oralarda bir süre kalıcı olamayıp şuradaki formasyona benzer bir yapının zikzaklı hareketlerin gelmesinin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum ben. Eğer o hareketler gelecek olursa şu anda o hareketlerin tepe noktalarına yakın olduğumuz yorumu yapılabilir. Burada üç bin yüz tam hedef derseniz üç bin yüz günlük eğer ki böyle kapanırsa bakın bir kararsız kapanış söz konusu ve bir zayıflık sinyali olarak düşünülebilir. İki gündür kararsız kapanış yapmış olacak. Yani bir doji dediğimiz tam orta git gel yapıp tam ortada kapatan bir mum olmuş olacak. Tekrar saatliğe bakalım. Saatlikte gelen satış çok sertti.
Bugün gün içerisinde gelen yaklaşık üç, üç ya da dört saatlik çok keskin bir e, satış oldu. Şimdi o satışın tepkisini e, yapıyor. Bu tepkinin ne kadar süreceği, ne kadar güçlü olup olmadığına bakacağız. Tabi e, hatırlarsanız şunu ifade etmiştik. S and P'nin buralarda kalıyor olması bile bizim piyasamızı pozitif etkiler ki S and P'yi ta-, ta-, tavan yaptılar. Dolayısıyla bizim piyasamızda BIST yüzde yüz beş buçuklara kadar giden bir hareketi beraberinde getirdi o durumda. Şimdi S and P ile ilgili tekrar, yani yorumum hiç değişmedi. üç binin üstünde kalıcılık göremezsek ki şuraya kadar gene gitme potansiyeli var. Omuz baş omuz için gitme potansiyeli var. Yani yaklaşık üç yirmi. Yarın orayı görebilir ya da bu gece geç saatlerde görebilir ama ondan sonraki saatlerde sanki omuz baş omuza benzer bir şekilde şu mavi ok yönünde hareket başlayacakmış gibi geliyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir kanalla hareket edebilir. Ben bir çizeyim de onu. Ya aramızda e, terste kalan oyuncular olduğunu, e, long yönlü işlem yapıp karlı olanların yanında terste kalan çok arkadaşın olduğunu da biliyorum. Ki onlardan biri de e, benim baktığınızda. Yani ben de e, o anlamda bugün piyasada e, ters pozisyondan açmış ve yaklaşık işte iki bin, iki bin beş yüz, yüz on sekiz beş yüz maliyetim vardı benim. E, yüz yirmi beş yüzden açtı. iki bin puan. E, bir terste ters pozisyonda yakalandığımı ifade edeyim. Şimdi bizim piyasada nasıl işlem yaptığımı, en azından bu tip e, terste kalma durumunda e, nasıl hareket edilebilir, onun yeni başlayan arkadaşlara aktarmaya çalışayım. Şöyle arkadaşlar, öncelikle bizim piyasayı açalım. Bakın hareket bu. BIST yüzün hareketi bakıldığında şu kanal içinde devam ediyor. Ee, bir kere şuradan itibaren yaptığımız yorumda isterseler yüz beşe kadar götürebilecek bir e, hareket beraberinde gelir. yüzde yirmi beş ihtimal demiştik. O yüzde yirmi beş ihtimal yüz beşin de üstüne çıkarak gerçekleşmiş oldu bu anlamda. Dolayısıyla ters yönde yakalanmış olduk. Onu belirteyim. Bugün de zaten gap'li açılınca beklemediğimiz bir hareketle gap'le karşılaşmış olduk. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu tip gap'li açılışlarda normalde piyasanın tersi yönde işlem yapılmaz. Mümkünse stop olunur. Şu gap'in açıldığı kısmın altına sarkarsa tekrar pozisyona girilebilir. Ama normalde mümkünse stop olunur bu tip gap'li açılışlarda. Normalde yüz beş bin gibi açılsa da, yani gün içerisinde BIST yüz sadece beş yüz puanlık bir alanda, altı yüz, beş yüz altı yüz puanlık bir alanda Bakıyorum şöyle. yüz on dört sekiz yüz, yüz on beş, yedi yüz puanlık bir alanda hareket etse de Viop tarafı daha hareketliydi. Çünkü yüz yirmi üçten yüz yirmi bin, yüz yirmi bin üç yüzden hatta iki yüzden yüz yirmi ikiye yakın yüz yirmi bir sekiz yüze kadar bir hareket oldu. Yani bin altı yüz puanlık bir marj, bu gap'i saymazsak bir hareket oldu. Şimdi ilk açılışta açıkçası ben yüz yirmi bin dört yüzü görmeye üstüne de çıktı ama dört yüzün altında ben pozisyonları stop olmaya başladım arkadaşlar. Geriye doğru dört yüz, üç yüz, iki yüz pozisyonları sıfıra aşağı yukarı indirdim. Ondan sonraki süreçte de yukarı attığında tekrar aynı pozisyonu yerine koydum. Ama bu sefer farklı olarak işte maliyetlerimi yaklaşık gün içi trade'lerle beraber altı yüz yedi yüz puan civarında bir azaltma şansım oldu. Yani şuradaki hareketle. Yani şuradaki dönüşü yakalamış oldum. Bir de şuradaki dönüşü yakalamış oldum. Tam tepe noktadan giremedim. yüz yirmi bir beş yüz gibi noktalardan, yüz yirmi bir üç yüz, beş yüz gibi noktalardan girdim. Ama buradan aldığım işte buradaki stop miktarından kaynaklanan bir beş yüz altı yüz puanlık kazanç. Bir de üç yüz puanlık trade'den kazan-, gelen kazanç. Benim ortalama maliyetimi yüz on sekiz beş yüzden yaklaşık işte yedi yüz puan, bin puan civarında yüz on dokuz beş yüze kadar bir taşıma şansım oldu. Ve ayrıca iyi olan tarafı da pozisyon, yüklü pozisyonlarımı azaltmış oldum. Yani diyeceğim şey şu, e, trade etmeyi bilen arkadaşlar için bu tip açılışlarda ya stop olunacak, buranın altına gelindiği görüldüğünde girilecek e, ki en mantıklısı o, yüklü pozisyona zaten girmemek e, gerekiyor. E, ya da işte benim yaptığım gibi pozisyon azaltarak elindeki pozisyonu eğer gerçekten hareketin yönüne güveniyorsa, analize güveniyorsa işte taşıdığım pozisyonu yarıya azaltarak, indirerek, hatta üçte bire indirerek kalan üçte ikiyi uygun yerlerden tekrar aynı yönlü işlem yapmak bir ortalama kazanç sağlayabilir. Evet. Yani peki bundan sonra ne olur derseniz hemen günlük bakalım. Günlük arkadaşlar bakın hep onaya çıkıyor. Yani şu hareket, bakın şu hareketler hep onay hareketleri. Bu tip hareketler bir süre sonra terse doğru kırılır arkadaşlar. Ama ne zaman kırılır, nasıl kırılır? E, S and P dağılırsa tabii ki bizim piyasada dağılacaktır. E, ama şu an için güçlü duruş devam ediyor. Neredeyse şu gap'in olduğu kısma kadar yüz, yüz beş buçuğu gördü. Kısma kadar geldi. Yani burada da bir gap, boşluk var. yüz on kısmı.
E, o boşluğa kadar götürürler mi? E, tabii ben e, hedef veremiyorum. Şu anda bir, şuranın direnç olduğunu ancak belirtirim. Bir daha bakayım. Evet. İşte orası bir direnç. Saatliklerde omuz baş omuza benzer bir e, harekete e, dönüşmüş. Şimdi normalde bayrak olarak başladı bu. Bayrak e, şeklinde başladı ama devamında e, bayrak bayrağı bozmuşa benziyor. Şuna benzer bir kama var orada. Ve o kama da terse kırıldı. Bugün arkadaşlar soruyorlardı. Hocam kamaya benziyor oluşum. Ne diyorsunuz diye. Bakalım bir. otuz dakikalıklara baksam. Şu kısmı herhalde kastetti arkadaşlar. Şöyle. Bu tekrar bayrağa dönüşür mü? Şu şekilde. Ee, bilmiyorum. Ya da aşağı doğru gelip bir filama andırır mı? Onu da bir şey diyemeyeceğim. Şurada normalde bir e, bayrak görüntüsü vardı. Fakat bayrak yukarıdaki dirence takıldı. Ee, daha sonradan yapı biraz daha şu kısımda kamaya döndü. Şurada büyük bir e, gap oluştu. yüz üçten işte yüz dört buçuğa, yüz beşe kadar yaklaşık bin yedi yüz puanlık B I S T bazında. Yani V I O P bazında da iki bin puanlık bir gap oluştu. Yani S and P'nin yukarı çıkması durumunda bu, burayı bayrak olarak değerlendirip yukarı hedeflerine gitme durumu söz konusu olabilir ama trend direncine denk geldi. Dolayısıyla gidemedi yukarıya. Şimdi S and P eğer ki yarın negatif açılış ve devamında negatiflik oluşursa eğer buradaki gap'i almaya doğru en azından şu kısım en güçlü. Daha önce ben gap'lerle ilgili bir bilgi vermiştim, teknik bilgi. Şu kısım en güçlü destek. Yani yüz dört beş yüz noktası B I S T anlamında en güçlü destek. Burası kırıldığı takdirde bu gap'i doldurmaya kadar yüz üçe kadar iner. İnme potansiyeli yüksek. yüzde elli bir diyelim. Ama şu yüz dört beş yüz şu anda şuradan döndüğü için en güçlü destek konumunda. Şu kısımlarda da yine destekler var. Onu belirtelim. Tekrar trendlerine bakalım. Şuradaki aritmetik ortalama şu yeşil olan yirmi bir E M A yüz dörtten geçiyor şu anda saatlik ortalama. Tabii çok aşağılarda kaldı. Yani büyük yüksek ihtimalle bu saatlik ortalama yüz dört beş yüze kadar gelecektir. Orası güçlü bir destek konumunda. Eğer ki S and P bozmazsa görüntüsünü yüz altıya kadar gideren, giden bir hareket tekrar beraberinde gelebilir. Toplamda hareketin harekete bakalım. Bir tepe, iki tepe ve üç tepe oluştu. bir, iki, üç genelde bu tip hareketlerde üç tepe oluyor. bir. Ons'ta da biliyorsunuz aynı oluşum vardı. Buradaki oluşuma bir bakın. Şöyle dikkatlice bakın. Ons'ta da benzer bir oluşum vardı. Yukarıya doğru giden bir fiyat. Hatta şu trendi kıran bir fiyat. Sonra ne olduğunu biliyorsunuz. Şimdi birazdan ons grafiğini açtığımda göreceksiniz. Yani şu kanal fiyatlar yukarı gitse de Ben bu kanalları ayı kanalı, mal yedirme kanalı olarak görüyorum. Bir yüksek, yukarı giden bir trend var. Ona, onun için bir şey demiyorum ama bu trend değer, yararlanabiliyorsanız yukarı yönlü yararlanacaksınız. Ama bu trend sonuçta kırıldığı zaman aşağı doğru e, dönüyor arkadaşlar. Yani bunu bilmek lazım. Onu belirteyim. Ama tabii ne kadar gider e, onu izleyip göreceğiz. Trendi sonuna kadar bu şekilde izleyip ne zaman ki şu trend kırılırsa o zaman ona göre e, pozisyon almak lazım. Ama şimdilik yukarıları zorlayan bir e, hatta devam ediyor diyeyim. Tabii e, yukarı giden bir piyasada aşağı hedef verilmez. E, bunu belirteyim. O yüzden arkadaşlar yorumlarda soruyorlar, hocam aşağıda hangi noktaları bekliyorsunuz ya da yukarıda net neyi söylersiniz diye. Ya bana göre göstergeler e, belli bir doygunluğa ulaştı arkadaşlar. Yani seksen ikiden beri seksen ikiden doksan ikiye ben sorunsuz e, alım yönlü yorum yaptım. doksan ikiden yüz bire, yüz ikiye kadar yine pozitif yorum yaptım. yüz üç noktasının fake olma ihtimalini, yani şu kısımların fake olma ihtimalini, ki burada o kadar ciddi satış geldi zaten sonrasında belirttim. Şu kısımdaki doksan sekiz noktasından ise bir hareket şuraya kadar. Önce burasının muhtemel buraya kadar bir hareketi normal karşıladım ama ondan sonraki hareketler açıkçası piyasa gidiyor ama bana özellikle bankalarda katılmadığı için çok güven vermiyor arkadaşlar. Bunu ben ama yararlanabilen arkadaşlar sonuna kadar yararlanmanın peşinde olsunlar derim ben. Çünkü sonuçta pozitif fiyatlama var. Yukarı doğru giden bir fiyatlama var. Yani hepimiz belli bir kar yakalama peşindeyiz. Durum o. Yani yararlanabilen arkadaşlar sonuna kadar yararlansınlar. Ama şurası kırıldığı an nerede stop olacağını bilmeliler. Şu anda en önemli destek yüz dört beş yüz. O yüzden ben fiyat vermek istemiyorum yukarıya doğru da. Yani yüz beş benim sayabileceğim noktalar yüz üçtü. yüz üçten sonrası yüz beş, yani ben dediğim gibi güven vermediği için net yukarıya doğru hedef vermek istemiyorum. Çünkü herhangi bir olumsuz durumda yaşanabilecekleri, çünkü yüz beş noktası, yani birçok tahta ciddi prim yaptı. Ben o primlerden dolayı, primli olmalarından dolayı net bir şey söyleyemiyorum. Yani gereksiz temkinli olun diyeyim. Yani özü bu. Temkinli olun ki ben de onu yapıyorum. Temkinli oluyorum arkadaşlar. Yatırımlarımı, nakitimi bulunduruyorum bir kenarda. Yatırımlarımı farklı enstrümanlara bölüyorum. Öyle belirteyim. Şimdi bir de onsa bakalım.
Ons'ta en son dün yorum yaptığımızda bin yedi yüz on dokuzdu. bin yedi yüz on dokuzdu. Şu kanala kadar geleceğini ifade etmiştik. Tam oraya kadar da geldi. Bizim gram altına çok pozitif yansıdı bu. Çünkü yüzde bir orada düştü. Bizim dolardan da yüzde ikilik bir düşüş vardı. Tam gram altında yüzde üçlük bir düşüş oldu bugün arkadaşlar. Şimdi bir altın yatırımcısı olarak ben e, bu düşüşü fırsata çevirmeyi başardık. Onu söyleyeyim. Yukarılardan beri, dört yüzlerden beri gelen işte e, hedge pozisyonların yarısını, yüzde ellisini kapatma şansım oldu. Kapattım. Dolayısıyla o hedge pozisyon bize e, altının maliyetini daha da düşürmüş oldu. E, tabii şu kısımda tepki geleceğini tahmin etmiştik. Şu, onu da aktarmıştım ben size. Şöyle söyleyelim, hemen grafiğe bakalım. Ons altın yatırımcısı için grafikleri şöyle baktığımızda. Ha, şunu hatırlatacaktım. Bakın bizdeki grafiğe benziyor. Şu kanal bakın. Şu şekilde. E, sayımlara da bakarsanız bir, iki, üç tane tepe var. Aşağıdaki destek noktalarını görüyorsunuz. En son destek kırıldığı zaman bir alt kanala kadar gidiyor. Yani bu kanalların böyle özellik, özelliği var arkadaşlar. Bizim kanalda, yani BIST'in kanalda üçüncü tepeyi gösterdi. Yani şu kısımda bence biraz dikkatli olmak lazım. En azından ara düzeltmeye kadar. Yani bir doksan sekiz görülse ondan sonra tekrar bir yüz on, yüz on bir analizi yapsak ben daha mutlu olacağım. En azından güvenli bir duruş olur derim ben. Yoksa sürekli çıkan grafiklerde ben teknikçi olarak rahatsız oluyorum. Onu belirteyim. En son doksan sekizden yüz beşe kadar. E bir de gap'li de çıktı. E, iki defa aşağıda gap bıraktı. Hele de bugünkü gap çok oldukça derin bir gap. E, dolayısıyla o rahatsız ediyor genelde e, insanları. Şimdi dediğim gibi ons altında buradan bir tepki geldi. E, ama ben süreçte buranın da kırılacağını, bin yedi yüz noktasının belki şuraya kadar onaya gitse bile, ki gideceğini tahmin etmiyorum ama gitse bile ondan sonraki süreçte bin yedi yüzü de kırıp bin altı yüzlere doğru inen bir ons altında karşılaşacağımızı düşünüyorum. Onun dışında bir de dolar analizini yapalım. Dolarda ciddi bir düşüş görmüştük hafta sonu. Ee, ve ondan sonra orada altı yetmişti ben analizi yaptığımda. Oradan bir tepki geleceğini tahmin etmiştik. Belirtmiştik hatırlarsanız e, şu kısımda. Yani altı yetmiş, tam altı yetmişte ben analiz ettim. Ve şöyle bir şey çizmiştim. bir, iki, üç, dört. Buradan bir tepki geleceğini, altı seksene kadar bir tepkinin normal karşılanabileceğini ama tepkilerin cılız kaldığını, böyle bir hat içerisinde hareket ettiğini ifade etmiştik hatırlarsanız. Saatliklerde bakarsanız dolardaki aşağı hareket devam ediyor. Ee, bu da normal, yani şu tepkiyi normal karşıladığımı belirteyim. Ee, eğer ki bakın tam şuraya kadar geldi. Bu tepkiyi biraz daha uzatacak olursalar bir üst kanalda altı doksan, Oraya kadar olur mu? Tahmin etmiyorum. Yani o zaman biraz yapı değişir. Çünkü kanal o zaman kanalın dışına çıkmış olur. E, tahmin etmiyorum. Yani ben dolarda tekrar aşağı doğru bir hareket bekliyorum. Grafik itibariyle baktığımda onu görüyorum. Yani altı altmışa doğru yine bir hareket görüyorum ama e, at diyelim ki işler terse gitti. E, olumsuz bir durum oldu ve e, bu grafikte o zaman altı seksen altı doksana kadar, şuraya kadar, şuradaki direncine kadar gidecek olan bir hareket belki. Yani düşük ihtimal ama yani olmaz olmaz da demiyorum. Nasıl ki borsalarda olmaz olmazsa bu bunun için de aynı şey e, söylenebilir arkadaşlar. Evet, durum bu. Tekrar S and P'ye bakayım. Son sözlerimi de söyleyeyim. Hemen bakalım S and P'nin grafiğine. Yani dediğim gibi üç binin üstünde kalıcılık göstereceğini düşünmüyorum. Eğer üç bin üzerinde kalıcılık yani görürsem pozitif senaryolara devam ederim. Ama üç bin üzerinde kalıcılık görmezsek bizde de yaklaşık arkadaşlar şu tepe noktası oransal olarak bakın onlar da üç bin kırk, bizde yüz beş buçuğa denk geldi. Tam onların şu tepesi bizde yüz altıya denk gelir. Kabaca öyle değerlendirin. O, e, burası da e, yani yüzde birlik geri çekilme bizde de yüz altıdan yüz beşe düştük. yüz dört nokta sekiz yüze falan denk gelir. Yani üç bin bizde yüz dört sekiz yüze denk geliyor arkadaşlar. E, kabaca oransal olarak yüz beşe falan denk gelir. Bunlardaki satış aşağı doğru devam ederse her yüzde birlik dilim bize de sıfır seksen oranında tam birebir yansımayacaktır. Onlardaki hareketler daha sert. Hem yukarı hem aşağı daha sert hareket ediyor. Bir süre sonra uyum sağlanır gerçi ama yani oradaki hareket eğer ki sertleşirse oransal olarak bize de o hareketin bir kısmı yansıyacaktır diye tahmin ediyorum. Burada söylediğim şeyler bir yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmeyin. Bakın trendi de kırdığını görüyorsunuz. Aynı bizdeki trend gibi bakın. Ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. İşte ayı kanalı diye ifade ettiğim trendler bunlar arkadaşlar. Yani aslında tepe nokta fiyatlar yukarı gitmiş olmasına rağmen bu trend kırıldığı an çok sert bir şekilde bir alt desteğine iniyor. Burada ki peki bu durumda ne yapılır derseniz bu durumda şu yapılır. Yani ben genelde bu tip desteklerden long yönlü işlem yapıyorum. Bu şekilde kırılımı gö- gözetlemeye çalışıyorum. Kırılımı hissettiğim an, mesela şurada kırılacağını hissettiğim an yaptığım işlemi kapatıp ters yönlü işleme geçiyorum. Veya bazen şu direnç noktalara, yani genelde öyle yapıyorum. Direnç noktalara geldiğinde pozisyonu kapatıyorum ben. Yani bu tip kanallarda yapılması gereken şey o. Bu aynı kanal aşağılarda da oluyor. Yani şu aşağı mesela şurası da bir ayı kanalı oluştu. Şöyle söyleyelim, hemen şuradan bakayım. Bakın şimdi beş dakikalık açayım, göreceksiniz.
Bakın şu. Şöyle. Bu bir ayı kanalı işte. Yani ben mesela burada bugün gene dediğim gibi tepki oynadığımda pozisyon kapattım. Sonra tepkinin geldiğini görünce pozisyonları tekrar açtım. Yani şeyde e, V I O P bazında yüz on dört yedi yüzde yedi yüz, yedi yüz yirmi beş, yedi yüz elli, yedi yüz yetmiş beş, sekiz yüz, sekiz yüz yirmi beş buralarda pozisyon kapattım. sekiz yüz elliden itibaren de satışa geçtim. sekiz yüz elli, dokuz yüz, dokuz yüz elli, yüz yirmi bir, yüz yirmi bir, yüz yetmiş beş, yüz yirmi bir, iki yüz yetmiş beş. Sonra tekrar zaten geri çekildi. Aynı işlemi tekrar yaptım. Yani şu kanalları bu şekilde kullanabiliyoruz. Yukarı vurdukça aşağılardan kapatıp yukarı vurdukça işte pozisyon kapatıp aşağıdan pozisyon açma şeklinde trade ederken bu kısım kırıldığı an bu tabi devam ettirebilirler bunu. Yani üç yirmiye kadar şuraya kısma kadar gitme potansiyeli var bu kanalın. Hatta dediğim gibi bazen ta üst kanala kadar bu kanalı taşıdıkça taşıyabiliyorlar. Sonra kanal kırıldığı an başladığı noktaya hat-, ve hatta daha altına iniyor arkadaşlar. Bir daha göstereyim saatliklerde. Yani trade tecrübesi olmayanlar için onları anlatıyoruz. Şimdi trade'in şöyle bir karı oluyor. Yani terste kalsanız, hatalı karar verseniz bile trade etmeyi bilirseniz, bu işi iyi öğrenirseniz trade ederken e, zararına ama pozisyon kapattığımız da çok oluyor, onu da söyleyeyim. Yani tüm full, full portföy trade etmiyorsunuz. Zararına pozisyon kapatarak trade etme şansınız oluyor. E, orada acımıyorsunuz. Onun. Mesela fiyatlar e, V I O P bazında konuşayım. E, İlk geri çekilme dört yüz puandır. Benim daha önce V I O P anlattığım, trade stratejilerini anlattığım kısım var. İkinci geri çekilme bizim piyasamızda yedi yüz sekiz yüz puandır. Ondan sonraki geri çekilme de yaklaşık bin, bin üç yüz bin beş yüz puandır. Bunun anlamı şu. Yani ilk hareketi yakaladığınızda, dört yüz puanı yakaladığınızda zararına bile olsa pozisyonunuzu kapatıyorsunuz bir kısmını, küçük bir kısmını. Sonra tekrar yukarı döndüğünde, yani iki yüz puan, üç yüz puan yukarı gittiğinde tekrar pozisyonu aynı pozisyonu yerine koyuyorsunuz. İkinci hamlede biliyorsunuz yedi yüz ya da sekiz yüz puan geri çekilecek. Sonra o yedi yüz ya da sekiz yüz puanı görünce tekrar aynı işlemi yapıyorsunuz. Ama hepsine değil, bir kısmıyla. Çünkü o zaman pozisyon kaybetme durumunuz söz konusu olur. Sonra tekrar yukarı gittiğinde aynı pozisyonu açıyorsunuz. bin beş yüz puan geri çekildiğinde de ya pozisyonunuzu komple, üçüncü hamle çünkü. Çünkü ters yönlü işlemlerde böyle bir risk var. Ya komple pozisyonunuzu kapatacaksınız ya da şimdiki gibi tepe olduğunu düşünüyorsanız e, pozisyonu kapatıp yukarıdan tekrar açıp yerine koyacaksınız. Temel strateji bu. Şimdi dediğim gibi burası izleyeceğiz. E, Yarın şurada omuz baş omuz mu yapar? Yoksa formasyon hedefi ta tepede üç bin yüz var. üç bin yüze mi gider? üç bin yüze gidecek olsa Bize de yaklaşık yüzde iki daha yansır. Bu da yüz yedi yüz sekiz yapar arkadaşlar. Yani üç bin yüz, üç bin yüz elliye gidecek olursalar bize de yüz sekiz yüz on konuşulur BIST yüz için oransal olarak. Yani hiçbir şeye, hiçbir pozisyona körü körüne dediğim gibi bağlanmamak lazım. Pozisyonlarınızı taşıyıp taşıyamayacağınız kendi stratejinize göre belirlemek gerekir. Söylediklerim yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmesin, grafik okuma ve bir eğitim çalışması olarak değerlendirilsin. Çünkü benim söylediklerimle yatırım yapacak olursanız zarar etme riskiyle karşı karşıyasınız demektir arkadaşlar. O yüzden herkes kendi mantığıyla, kendi stratejisiyle, kendi analiziyle hareket etsin. Evet, durum bu. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.
Show me the meaning of being lonely.